Bu milyarların Müslüman olma sebebi olan bu nesil, sahabe nesli, bugün bizim Müslümanlar olarak sahip olduğumuz hiçbir imkana denecek kadar kıt imkanlarla bunu becerdiler. Ne bir kitap, ne bir kalem, ne bir araba, ne rahat bir ev, ne rahat bir ders yapacak yer. Hiçbir sahabi üstü şöyle güzel kapatılmış, yağmur almayan, güneşte terletmeyen bir salon bulup o salonda ders yapmadı. Hiçbir sahabi. Hatta bir ay kendimi Müslümanlığı ve Kur'an'ı anlatmaya adadım diyecek kadar boş vakit bile bulamadılar. Kılıçlarını bilemeye vakit ayırır gibi öğretime, insan yetiştirmeye vakit ayırdılar. İkinci adım da bu. Hiçbir sahabi fırsatlarla donatılmış bir Müslüman olamadı. Ya sağlığı el vermedi, ya hiç vakit bulamadı, ya cihattan geri gelip çocuklarına namaz öğretmeye vakit bulamadı denecek kadar yoğun bir hayat yaşadılar. Ama Cebrail aleyhisselamın getirdiği tek bir kelimeyi de eksik bırakmadılar.